Dünya devletlerini Lozan Anlaşması'ndaKürtlere yapılan haksızlığı telafi etmeye çağırıyoruz. P A K Kürdistan Özgürlük Partisi, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan ve Kürdistan ülkesinin parçalanmasına sebep olan Lozan Antlaşması'nın doksan dokuz yıl dönümü nedeniyle mesaj yayınladı. P A K, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan ve Kürdistan ülkesinin parçalanmasına sebep olan Lozan Antlaşması'nın doksan dokuz yıl dönümü nedeniyle mesaj yayınladı. P A K'ın ilgili mesajı şu şekildedir. Lozan Antlaşması, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İsviçre'nin Lozan şehrinde, Türkiye Devleti, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Romanya, Bulgaristan, Portekiz, Belçika ve Yugoslavya temsilcileri tarafından imzalanmıştır. Lozan Antlaşması birçok konuyu içermekle beraber, anlaşmanın en önemli yönlerinden biri de Kürdistan'ın yeniden paylaşılmasına yol açmasıdır. Lozan Antlaşması ile birlikte, Osmanlı Devleti egemenliğinde bulunan Kürdistan toprakları, Türkiye, İngiltere ve Fransa devletleri arasında üçe bölünerek paylaşılmıştır. Daha sonraki yıllarda, İngiltere'nin payına düşen kısım Irak Devleti'nin, Fransa'nın payına düşen kısım da Suriye Devleti'nin egemenliğine bırakılmıştır. Lozan Antlaşması'yla Kürdistan'ın yeniden fetih ve paylaşılmasına ve İran Devleti'nin yanı sıra, Osmanlı mirasçısı Türkiye Devleti ve Irak ile Suriye Devletleri tarafından işgal edilmesine, sömürgeleştirilmesine yol verilmiştir. Lozan Antlaşması, Kürdistan halkının varlığının yok sayıldığı, iradesinin ayaklar altına alındığı bir anlaşmadır. Kürdistan halkının özgürlük mücadelesiyle, Kürdistan'ın değişik parçalarında elde edilen tarihsel önemdeki kazanımlarla, Lozan Antlaşması her geçen gün büyük dersler almaktadır. Gün gelecek, Kürdistan halkının haklı, meşru özgürlük mücadelesiyle ve dünyadaki dostlarının da desteğiyle, halkımızın iradesini çiğneyen bu kirli anlaşma tarihin çöplüğüne atılacak, Kürdistan'ın dört parçasında da halkımız özgürlüğüne kavuşacaktır, bundan zerre kadar kuşkumuz yoktur. Lozan Antlaşması'nın doksan dokuz yıl dönümü münasebetiyle, bir kez daha İngiltere, Fransa, Amerika, Rusya, Almanya ve dünya siyasetinin önemli aktörü durumundaki diğer dünya devletlerine, Lozan Antlaşması'nda Kürdistan halkına yapılan haksızlığın telafi edilmesi için adım atmaları çağrısında bulunuyoruz. Orta ve Yakın Doğu'da haritaların yeniden çizildiği bir dönemde, etkili tüm dünya devletleri, Kürdistan halkının özgürlüğünü, siyasi, coğrafik, milli bir statüyü, kendi ülkesinde kendisini yönetme hakkını desteklemelidirler diyoruz. Bu etkili dünya devletlerinin halklarını, kendi yönetimleri üzerinde baskı oluşturarak, Kürdistan halkının özgürlüğünü elde etmesi için destekçi, dost ve yardımcı olmaya çağırıyoruz. Lozan Antlaşması, elbette ki Kürdistan halkının milli, demokratik anlayışla, gerçekleştireceği ittifak ve mücadelesiyle ortadan kaldırılacaktır. Ama açıktır ki, dünyada dostunu artıran, düşmanını azaltan akılcı ve sabırlı bir siyaset yürütmek de Kürdistan halkı için yaşamsal bir önem taşımaktadır.